Clio 4 aracımıza sistem navigasyon güncellemesi yaptık. Video oynatma ekledik. Harekete duyarlı geri görüş kameramızı bağladık. Direksiyon yönüne göre çizgiler hareket ediyor. Bu şekilde R'ye aldığımızda biraz da güneş var. Şöyle göstereyim. Evet. Sağa ya da sola çevirdiğinizde direksiyon yönüne göre çizgiler hareket ediyor ve sonra düzeliyor. Görüntü bu şekilde. Gayet de net bir görüntüsü var. Kamera açımız bu arada 170 derece. Geri vitesteyiz. Geri vitesten çıkartıyoruz. 5 saniye boyunca görüntümüz kalıyor. Geri vites taktık. Hemen görüntümüz geliyor. Bir de diğer tarafa çevireyim bu şekilde. Sola doğru. Evet. Kamera bu şekilde. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.